Evet. Bugünkü konumuz Mertlia. Yani adam hem içerik hırsızı hem de yedi nokta bir milyon abonesi var. Ama adam hala özürlü özürlü hareketler yaparak linçleniyor ve linçlenmesine de aldırmıyor. Hala video çekmesine devam ediyor. Ya yani Mertlia o kadar linç yiyorsun. Hala mı utanmıyorsun ya? Özürlü özürlü çocuksu hareketler yapmaya. Yani beş yaşında bir kardeşiniz varsa onu izletin. Yorumuna özürlü müsün yazar. Yani öyle mislik hareketler yapıyor. Benim bile şu ana kadar belki de YouTube'da bilmediğimiz kaç bin, kaç milyona yakın abonesi olan insanlar var. Hiçbiri böyle özürlü özürlü hareketler yapmıyor. Bizim Mertlia onu da başarıyor bir şekilde. Yani abicim madem böyle özürlü özürlü hareketler yapmayı seviyorsun, o zaman bunları YouTube'da değil TikTok'ta yapacaksın. Yani niye YouTube'da yapıyorsun abicim? Git TikTok'ta yap yapacaksan özürlü özürlü mistik hareketlerini. E şimdi siz diyeceğiniz ki ya burada Mertlia'nın içerik hırsızlığı nerede? Yani arkadaşlar burada Mertlia'nın içerik hırsızlığı birazdan göstereceğim videoda. O zaman o videoya geçelim ve siz de görün. Evet arkadaşlar video bulamadım. Daha doğrusu YouTube kanalının adını unuttuğum için videoyu da bulamadım haliyle. Yani şimdi bir kere Beyaz Kurt bile eleştiriyor ve adamın sekiz yüz bin abonesi var. Ve o kanalı eleştirenler de var. Buradan eleştirenlere yazıklar olsun diyorum. Yani adam gayet güzel, açık açık bir şekilde hem kendi düşüncelerini söylüyor hem de eleştiriyi de düzgün yapıyor. Ama işte eleştiriyi kaldıramayanlar da var. Linçi kaldıramayanlar da var. Ve bunların başında hala adını almak istemiyorum, Mertlia var.
Yani Mertlia utanmıyor abi. Adamın yedi nokta bir milyon yedi nokta abonesi bir nokta bir nokta yedi milyon abonesi var. Ama adam özürlü özürlü hareketler yapmaya devam ediyor. Beyaz Kurt eleştirince de Beyaz Kurt'a sesini çıkartıyor. Ya kardeşim tek tek seni eleştirmiyor. Kaç kişi eleştirdi şu ana kadar? Kaç milyon kez aynı adamları eleştirdi yeri geldi. Yeri geldi aynı adamları eleştirdi. Yeri geldi farklı kanalları eleştirdi. Ama bizim Mertlia ne yapıyor? Eleştiriyi kaldıramıyor. Neymiş? Onların yaptığı eleştiri değilmiş. Ya kardeşim onların yaptığı eleştiri değilse, linç değilse ne onlar? Boş sözler mi? Yani biraz yani, yani o kanalı dediğim gibi beş yaşın yani direkt kardeşinizi de izletseniz telefon, telefon ya da tableti alıp ya da bilgisayarı alıp yazar ki yoruma, kardeşim sen özürlü müsün? Yani bunu ciddi ciddi söylüyorum. Samimi, samimi bir şekilde söylüyorum. Yazar. Yani herkesi kendi yerinize koymaya çalışmayın. Kimi insanlar linci kaldıramaz. Kimi elemanlarsa abone, aboneyi de değil yorumu kaldıramaz. Yani eleştiriyi kaldıramaz. Madem ki abicim sen bir eleştiri kanalı açıyorsan, ki bunu anında Beyaz Kurt'u banlayanlar da oldu. Yani kardeşim sen bir em, tekrardan söylediğim gibi eleştiri kanalı açıyorsan eleştirilere açık olacaksın. Yani eleştiri kanalı açıp eleştirilere açık olmuyorsan kardeşim o zaman sende bir şeyler var demektir. Yani demek istediğim Mertlia kardeşim, herkes beni istediği kadar linçlesin, istediği kadar eleştirsin ama ben haklıyım. Yani isterseniz gidin şu adamın YouTube kanalını izleyin ya. Böyle bir özürlü YouTube kanalı gördünüz mü siz? Büyük ihtimal görmediniz. Ha, görüyorsunuz işte açık açık. Ve siz bu adama abone kazandırdıkça adamı haklıymış gibi gösteriyorsunuz. Ya kardeşim çıkın şu adamın aboneliklerinden. Adamı haklı gibi gösteriyorsunuz. Ondan sonra işte bazı videolarında diyor ki eleştir, eleştirenlere cevap, eleştirenlere kapak olsun gibi sözler söylüyor. Yani demek istediğim, onu sevenler sevebilir. Ona lafım yok. Ama bu adamı haklıymış gibi gösteriyorsunuz.
Ya arkadaşlar işte dediğim gibi. Beyaz Kurt'u eleştirenler var. Adam yine de hiçbir şey söylemiyor. Adam yine iyi niyetle yaklaşıyor. Çünkü neden? Kendisi bir eleştiri kanalı. Eleştiriyle açık olmak zorunda. İşte böyle başka kanallar gibi eleştiri kanalı açıp ama eleştiri kaldıramayan elemanlar var. Kardeşim o zaman sen niye eleştiri kanalısın? Yani benden bu video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.